Hepinize merhaba. Bugün sizler P E S oynayacağız arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Gençler. Roberto Carlos'u çıkardım, bir de kafayı çıkardım. Siz çıkardıysanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman hadi antrenmana geçelim. Evet gençler, hem maç yapacağız hem de oynayacağız. Evet, antrenman da yapacağız. Olmaz olmaz tabii ki. Bakalım Roberto nasılmış? İyi bir bok mu? Bakacağız birazdan. Çok güzel Roberto, ayağını sikeyim seni. Çocuğu. Bu orospu evladı orta sahadan vuruyor dediğiniz birisidir ama. Ya baba bu o şeyin ayağını s- Roberto. Messi. Messi gibi çeviriyor topu. Messi gibi. Ay, oh. Nasıl vuruştu amına koyayım ya. Bu sefer at. Ağzına sıçmayayım. Farber. O nasıl bir isim amına. Ya kaleci bir kere ya amına koyayım ya. Dur ölü yaprak yemek bari. Ölü yaprağı ye. Yarabbim ya inşallah yer. Oğlum burası da kırk metre amına. Ama ben çizeceğim çizgiye tüküreyim ya. Aha gitti lan. Aha. Neyse. Devam ki. G. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim ya. Haydi. Bak bu bir kanatını getirse böyle kafa golü atmaz amına koyayım ya. Ya seni derin. Oo. Kevin De Bruyne yani. Bak lütfen ye. Lütfen. Lütfen ye. Hadi. Demin o çocuğusu. Bak. Hadi be kuzum. Hadi ya. Hadi. Hadi la. Bir kere bizi gördün be la. Hadi. Oh, gol gol. Allah'ım yarabbim ben bu direğin amına koyayım ya.
İnşallah gol olur ya. Bu ayağını sikeyim senin. Ya Rabbim ya. Burası bu oyuncu amına. Ya kafaya değerse seni sikerim. Oh. Ya bir kere ye. Bir kere utan be. Bir kere ye. Ye sen be. Hadi be kuzum ya. Hadi be ye. Hadi be. Bir kere beni kırma be. Hadi be kuzum. Hadi be. Şöyle ölü yaprak mı derisi? Oğlum böyle dışarı giderim. Seni çizeceğim çizgiyi tüküreyim ben. Nasıl? Neyse devam ki. Ulan buradan saplamak kolay mıdır ya? Roberto Carlos. Çizek, Windows, Windows senin amına. Bilgisayar işim var amına koyayım. Of. Oh, hadi la girsene bir. Oh, hadi. Ay. Foden ayağını sikeyim senin. O küçük dişli ayağını sikeyim. O küçük dişli ayağını sikeyim senin ya. Allah'ım inşallah ya. Ben oyuncu seni sikerim. Babaanneni ayakta yerim. Uy. Orospu çocuk oradan da kurar. <coughs> Dön be top. Vay amına koyayım Boarding'in. Vay amına koyayım. Dur bir de maça gidelim hadi. Şunu gol atayım da. Yok dışarı gidiyorum. Uy. Ya ben bu kalecinin amına koyayım. Belki bir tane de yalandan vurak da sanki gol olacak. Atamadı. Yok yok kafaya döner yani. Biz dönmeyiz amına.
Hadi Cafu. Cafu. Ayağını yiyeyim. Kevin De Bruyne. Senin ayağını sikeyim ya. Ya ben kırkta kaleci koysam bu kadar uzun korumaz amına koyayım. Hadi be kaleci ye şunu artık ya. Yok yer ya bence yesin artık. Yok ayağını sikeyim orospusu. Maça şu an geçmeyecek gençler. Şu Roberto'yu biz... Lütfen, lütfen. Lütfen. Ah, hayır. Endrick. Kafa ayağını sikeyim. Ayağını sikeyim. Çocuğu ya. Öyle bırak deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok ya. Koydumun ya. Ya ben öyle yaprak bir çiziyorum. Gol mü atacağım amına koyayım ya. O nasıl bir röveşata? Lan! Foden gol! Ama bu gol sayılmaz. Evet. Sayılmaz ya. Bir yaprak geliyor. Hayır olmuyor amına koyayım. Lütfen ol. Lütfen bir kere ol ya. Bir kere ol amına koyayım ya. Ama vallahi çok güzel çizgi çizdim. Kaleci tutma amına kodumu. Tutma. Bir kere yesen be. Lütfen ye. Orospu lütfen. Lütfen. Ananı siktimin. Orospu çocuğu. Ha, kaç Çalhanoğlu'yu Çalhanoğlu'yu koysam. Bak. Hadi lan. Ya Bruno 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 amına kodumun Bruno'su. Bruno Fernandes'i. Kodumun ya. Onun çek kırık dişlerini sikeyim. Bok gibi de dişi var ya Ram'ın. Yani Bangola kim lan? Röveşata'ya kalktı adam. Yok la voleydi onun işte, pardon. O nasıl voley kalkışı ama? İşte niye böyle bir gol yok? Bir de niye eklenmedi? Ya peki. Emma maman gelin amına koyayım ya. Lemon. Limon ismi mi olurum? Ya artık be.
Hadi bakayım. Allah'ım lütfen, lütfen, lütfen. Please me not. Please. Yok ben amına koyacağım ha. Ya hadi be. Bir kere buradan yesen güzel olur mu efendim? Bak en iyi fosfor puskas golü olur o. Ya bir kere ye orospu, bir kere ye. Bir kere ye yarram. Penaltı atıyoruz lan. Sağa vurayım bari. Allah'ım bana tutuyor. Endrick. Onu yersin orospu. Ortaya vuracağım. Bak kronometreye girdim ama. Lan. Geri. Orta. Roberto Carlos. Baba. Baba. Senin ayağını siktiğimin orospu. Bu bak. Bu gol yemiyor. Bak bunu sikerim ha. Sikerim bunun ebesini. Öyle bırak istiyor ha bunun canı. Dur bakayım. Senin canın yarrak mı çekti? Hop. Hop hop. Şu iyi. Senin babaannen Maradona mıydı? Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Dedik. Vurduk. Yok abi öyle yaprak da bir boka yaramıyor. E şimdi maça geçecek de yeter. Şunu, şunu vurayım da. Yok ebesinin nikahı Roberto Carlos. Aman koyayım Nihat Kahveci'yi koysam böyle o kadar sert vurmaz ha. Maç yapacağız. İnşallah yeneriz. Senin elini ayarını sikeyim. Bu ayrıntı özelliklerine bakak. yüz bir çok güzel. Şut gücü doksan dokuz. Dayanıklılık yüz bir. Hız yüz bir. doksan altı hızlanma. Neden bu kadar falsosu düşük? Bak ben bu oyunu ondan bura bir eşeği eşek. Bir, bir, bir şey yetenek yezi yapak da daha sonra şu şeye bakarız yani. Şarj bitiyor. Neyse. Roberto Carlos.
Hoş bulduk maça Luis Araman. Jonas Clowney. Skapta Şakli. Neyse. Hadi bakayım. G S V S Argentini. Endrick. Emangna. Endrick. Allah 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 Allah. O nasıl bir rövaşataydı la? Endrick. Martinotti uçta. Kapı vuruyor amına koyayım ya. Yok oradan gol atsaydın. Bruno Fernandes. Senin ayağını sikeyim. Ee, kalede Emiliano Martinez varmış. Endrick'i beğeniyorum ha bak. <laughs> McAllister, Mbaba, Mbaba, Mbaba. Senin ayağını sikeyim. Orospu evladı. Paredes, Alvarez. Dada so. Endik, Endik. Foden kasma. Kodumun ayağını siktimin. Ara, ara. Çocuğu. Çocuğu. Foden. Foden. Amına kodumun çocuğu. Foden. Foden. Ayağını sikeyim senin. Çocuğu. Ya neden böyle ayaksız oldu, ayaksızı getirdiniz amına koyayım ya. Ulan kafayla mı vursak ya? Dur bir de kafayla deneyek. Kafa nerede? Kafa yok lan. Lan kafa nerede? Ha şu. Okey okey. Aşağıda kaldı. Lan Roberto Carlos mu? Kafayla ben Roberto'yu karıştırıyorum ya. Lan Roberto Carlos sol bek gidemem. Ya benim kafa gitti la. Hop bakalım şu bakkal. Anam inşallah girer.
Ya ben bunu da sikeceğim çocuğunun ya. Biz kolay golleri sevmeyiz. Zor golleri severiz. Bu golü. Ya kodumun ya. Mbappe. Senin ayağını sikeyim. Orospu çocuğu. Hmm. Ya baba. Topu çizgide tut. Ya Bangula bir siktir git, orada duruyorsun amına koyayım ya. Cafu. Roberto Carlos geri. Bruno Fernandes. Lan bu defansı kim amına koyayım ya? Bu kadar iyi defans olur mu amına koyayım ya? Bir dakika ben şunun kadrosuna bakayım da. Yanlış yere girdim. Lan Romero Acun Bey. Acun senin tipini sikeyim. Acun. Lisandro Martinez. Romero Molina. Bu kim amına koyayım, sıfatını sikeyim senin ya. Bizde Van Dijk var amına koyayım, bir boka yaramıyor. Bak. Carlos senin kafanı sik. Ya Carlos bir kere topu da çıkarma amına koyayım ya. Topu da bir kere çıkarma ya. Ayaksız. Ol ayaksız ya. Tiki taka Roberto Carlos. Oğlum çalım da yapıyor. Ya artık be. Bırakayım, tüm kaleciler Roberto Carlos'un golünü tutuyor ya. Yok kaleciden artık frikikten kaleciyle vuracağım ha amına koyayım ya. Dur bakayım. Hadi canım baba. Martinez kaç metre uçuyorsun amına? Evet, ilk yarı sıfır sıfır. Biz kolay golleri sevmiyoruz gençler. Zor golleri seviyoruz.
Tamam. Roberto sağa çıktı amına koyayım ya. Bogula. Ya artık çocuğu ya. Kodumun çocuğu. Kodumun çocuğu. Bir kere de Roberto'nun golünü tutmayın. Lan ya amına koyayım ya. Nasıl şuttu öyle? Robert senin ayağın mı kötü? Bana mı öyle geliyor amına koyayım ya. Tamam sen vurma dayı. Roberto sen vur bari. Adam akıllı vurun lan şu topa. Sinirlendirmeyin beni. Oh, lan. Ha şükür. Köşe vuruşuna. Gol oluyordu amına. Koş. Bir dakika, bizimki sağa çıktı mı? Ha çok güzel. Uy. Tanrım. Orta mı bu? Basma diyorsun amına. Oğlum Endrick çok iyi rövaşataya kalkıyor ya. Endrick'i izlemedim ha hiç. Bruno Fernandes. Koş Foden. Şimdi elini ayarını. Ne artık yapıyorum ya. Dayanamıyorum. Yapacağım. Sol bekte kim oynar? Ming. Şeyin çocuğu oynar. Şu yarrağıma gol atayım da. Başka bir bok istemiyorum ben. Roberto'yu izin vermiyorlar. Orospular. Uy. Roberto Carlos. Bakalım nasıl bir gol atmış. Nasıl ekran açısı var. Çok güzel free sikmiş. Neyse. Yok, bu kamera açısı bok gibi. Adam akıllı bir kamera açısı bulalım. Tamamdır. Çok güzel. Orta mesafe Roberto Carlos'un şutunu görebileceğiz.
Ayağını çocuğu. Ama bir de şuradan deneyek mi? Buradan yiyor mu? E şöyle şey. Yok, gol mü? Yok. Dışarıdaymış lan. Bu adamın ayağı çok iyi ya. O nasıl bir şut amına koyayım? Gol oldu gibi ya. Bak ben çok yanlış görmüyorsam. Ya yanlış görmüyorsam bu adamın oradan vurduğu şutları gol sanıyorum. Neden? Birinin içine girmiş gibi. Koş. Hadi bakayım. Uzaya yolluyor bu orospu çocuğu. Bakayım bunun hangi nasıl bir özellikleri var. Ben bunun ayağını Ya ben bu şeyin amına koyayım ya. Gelişine şut var. Arjantin'i sikiyoruz. Roberto ne yapıyorsun ya? Hadi bakayım. Şut atacaktım Enrique ama atamadı şöyle şey. Ya bu top uzaya gidiyor amına koyayım ya. Neden böyle ya? Keşke. Hadi la başım ağrıdı la. Bizim plasici diyor bu orospular. Bok gibi plase atıyor orospu.
Bak. Kasmasa bir şey demeyeceğim. Çok kasıyor. Oy. Korner inşallah atarız ya. Bir kere atayım la. Bu nasıl bir kaleci amına koyayım, dev gibi. Bitti. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye. Bye.